Meryem Suresi Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kaf Ha Ya <-yâ> Ayn Sad Bu Rabbinin Zekeriya kuluna rahmetinin anılmasıdır. Hani o gizli bir sesle Rabbine niyaz etmişti. Rab'bim dedi. Benden kemiklerim zayıfladı. Saçım başım ağardı ve ben Rab'bim sana ettiğim dua sayesinde hiç bedbaht olmadım. Doğrusu ben arkamdan iş başına geçecek olan yakınlarımdan endişe ediyorum. Karım da kısırdır. Tarafından bana bir veli oğul ver ki o bana varis olsun Yakup hanedanına da varis olsun Rabbim onu rızana layık kıl Allah şöyle buyurdu Ey Zekeriya biz sana bir oğul müjdeleriz ki onun adı Yahya'dır Daha önce ona kimseyi adaş yapmadık Zekeriya: Rabbim dedi. Karım kısır olduğu, ben de ihtiyarlığın son sınırına vardığım halde benim nasıl oğlum olabilir? Allah: Öyledir dedi. Rabbim, o bana kolaydır. Daha önce sen hiçbir şey değilken seni de yaratmıştım buyurdu. O Rabbim dedi, bana bir işaret ver. Allah, sana işaret sapasağlam olduğun halde üç gece insanlarla konuşamamandır buyurdu. Bunun üzerine Zekeriya, mabetten kavminin karşısına çıkarak onlara, sabah akşam tesbihte bulunun diye işaret verdi. Ey Yahya! kitaba var gücünle sarıl ve henüz sabiyken ona ilim ve hikmet verdik. Tarafımızdan ona kalp yumuşaklığı ve temizlik de verdik. O çok sakınan bir kimseydi. Ana babasına çok iyi davranırdı. O isyankar bir zorba değildi. Doğduğu gün Öleceği gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağı gün ona selam olsun. Kitapta Meryem'i de an. Hani o ailesinden ayrılarak doğu tarafında bir yere çekilmişti. Meryem onlarla kendi arasına bir perde çekmişti. Derken biz ona ruhumuzu gönderdik de o kendisine tas tamam bir insan şeklinde göründü. Meryem dedi ki, Senden çok esirgeyici olan Allah'a sığınırım. Eğer Allah'tan sakınan bir kimseysen, bana dokunma. Melek, ben yalnızca sana tertemiz bir erkek çocuk bağışlamam için Rabbinin bir elçisiyim, dedi. Meryem, bana bir insan eli değmediği, iffetsiz de olmadığım halde benim nasıl çocuğum olabilir?" dedi. Melek, "Öyledir." dedi. Rabbin buyurdu ki: "Bu bana kolaydır. Çünkü biz onu insanlara bir delil ve kendimizden bir rahmet kılacağız." Bu hüküm ve karara bağlanmış bir işti. Meryem ona hamile kaldı. Bunun üzerine onunla uzak bir yere çekildi. Doğum sancısı onu bir hurma ağacına dayanmaya sevk etti. Keşke dedi, bundan önce ölseydim de unutulup gitseydim. Aşağısından ona şöyle seslendi. Tasalanma. Rabbin senin alt yanında bir su arkı vücuda getirmiştir. Hurma dalını kendine doğru silkele ki üzerine taze, olgun hurma dökülsün. Ye iç. Gözün aydın olsun. Eğer insanlardan birini görürsen de ki ben çok merhametli olan Allah'a oruç adadım. Artık bugün Hiçbir insanla konuşmayacağım. Nihayet onu taşıyarak kavmine getirdi. Dediler ki: Ey Meryem, hakikaten sen iğrenç bir şey yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi, senin baban kötü bir insan değildi. Annen de iffetsiz değildi. Bunun üzerine Meryem çocuğu gösterdi. Biz dediler, beşikteki bir sabi ile nasıl konuşuruz? Çocuk şöyle dedi, Ben Allah'ın kuluyum. O bana kitabı verdi ve beni peygamber yaptı. Nerede olursam olayım, o beni mübarek kıldı. Yaşadığım sürece bana namazı ve zekatı emretti. Beni anneme saygılı kıldı. Beni bedbaht bir zorba yapmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağım gün esenlik banadır. İşte hakkında şüphe ettikleri Meryem oğlu İsa, hak söz olarak budur. Allah'ın bir evlat edinmesi olacak şey değildir. O bundan münezzehtir. Bir işe hükmettiği zaman ona sadece ol der ve hemen olur. İsa şunu da söyledi. Muhakkak ki Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Öyleyse ona kulluk ediniz. İşte doğru yol budur. Sonra gruplar kendi aralarında ayrılığa düştüler. Büyük güne şahit olunduğu zamanda vay o kafirlerin haline. Onlar bizim huzurumuza çıkacakları gün başlarına gelecek olanları ne iyi duyarlar ve ne iyi görürler fakat o zalimler bugün açık bir sapıklık içindedirler sen onları pişmanlık ve üzüntü günü hakkında uyar çünkü onlar bir gafletin içine dalmış oldukları halde ve henüz iman etmemişken iş olup bitmiştir yeryüzüne ve onun üzerindekilere ancak biz varis oluruz ve onlar ancak bize döndürülürler. Kitapta İbrahim'i an. Zira o, sıdkı bütün bir peygamberdi. Bir zaman o, babasına dedi ki, Babacığım, duymayan, görmeyen, ve sana hiçbir fayda sağlamayan bir şeye niçin taparsın Babacığım hakikaten sana gelmeyen bir ilim bana geldi Öyleyse bana uy ki seni düz yola çıkarayım Babacığım şeytana kulluk etme çünkü şeytan çok merhametli olan Allah'a asi oldu Babacığım Allah tarafından sana azap dokunup da şeytanın yakını olmandan korkuyorum. Babası: "Ey İbrahim!" dedi. "Sen benim tanrılarımdan yüz mü çeviriyorsun? Eğer vazgeçmezsen andolsun seni taşlarım. Uzun bir zaman benden uzak dur." İbrahim selam sana dedi. Rabbimden senin için mağfiret dileyeceğim. Çünkü o bana karşı çok lütufkardır. Sizden de Allah'ın dışında taptığınız şeylerden de uzaklaşıyor ve Rabbime yalvarıyorum. Umulur ki Rabbime dua etmemle bedbaht olmam. Nihayet İbrahim Onlardan ve Allah'tan başka taptıkları şeylerden uzaklaşıp bir tarafa çekildiği zaman biz ona İshak ve Yakubu bağışladık ve her birini peygamber yaptık. Onlara rahmetimizden bağışta bulunduk. Kendilerine haklı ve yüksek bir şöhret nasip ettik. Kitapta Musa'yı da an. Gerçekten o ihlas sahibiydi ve hem Rasul hem de Nebiydi. Ona Tuğr'un sağ tarafından seslendik ve onu fısıldaşan kimse kadar yaklaştırdık. Rahmetimizin bir sonucu olarak ona kardeşi Harun'u bir peygamber olarak armağan ettik. Kitapta İsmaili de an. Gerçekten o sözüne sadıktı, Resul ve Nebiydi. Halkına namazı ve zekatı emrederdi. Rabbi nezdinde de hoşnutluk kazanmış bir kimseydi. Kitapta İdris'i de an. Hakikaten o pek doğru bir insan, bir peygamberdi. Onu üstün bir makama yücelttik. İşte bunlar Allah'ın kendilerine nimetler verdiği peygamberlerden, Adem'in soyundan Nuh ile birlikte taşıdıklarımızdan, İbrahim ve İsrail'in soyundan doğruya ulaştırdığımız ve seçkin kıldığımız kimselerdendir. Onlara çok merhametli olan Allah'ın ayetleri okunduğunda ağlayarak secdeye kapanırlardı nihayet onların peşinden öyle bir nesil geldi ki bunlar namazı bıraktılar nefislerinin arzularına uydular bu yüzden ileride sapıklıklarının cezasını çekecekler ancak tevbe eden iman eden ve iyi davranışta bulunan kimseler hariçtir bunlar Hiçbir haksızlığa uğratılmaksızın cennete. Çok merhametli olan Allah'ın kullarına gıyaben vaad ettiği adn cennetlerine girecekler. Şüphesiz onun vaadi yerini bulacaktır. Orada boş söz değil hoş söz duyarlar ve orada sabah akşam kendilerine ait rızıkları vardır kullarımızdan takva sahibi kimselere vereceğimiz cennet işte budur. Biz ancak Rabbinin emriyle ineriz. Önümüzde, arkamızda ve bunlar arasında olan her şey ona aittir. Senin Rabbin unutkan değildir. Göklerin yerin ve ikisi arasındaki şeylerin rabbidir. Şu halde ona kulluk et. Ona kulluk etmek için sabırlı ve metanetli ol. Onun bir adaşı olduğunu biliyor musun? İnsan der ki: "Öldüğüm zaman sahi, diri olarak çıkarılacak mıyım?" İnsan düşünmez mi ki daha önce o hiçbir şey olmadığı halde biz kendisini yaratmışızdır. Öyleyse Rabbine and olsun ki muhakkak surette onları şeytanlarla birlikte mahşerde toplayacağız, sonra onları dizüstü çökmüş vaziyette cehennemin çevresinde hazır bulunduracağız. Sonra her milletten Rahman olan Allah'a en çok asi olanlar hangileri ise çekip ayıracağız. Sonra orayı boylamaya daha çok müstehak olanları elbette biz daha iyi biliriz. İçinizden oraya uğramayacak hiçbir kimse yoktur. Bu Rabbin için kesinleşmiş bir hükümdür. Sonra biz Allah'tan sakınanları kurtarırız, zalimleri de dizüstü çökmüş olarak orada bırakırız. Kendilerine ayetlerimiz ayan beyan okunduğu zaman inkar edenler, iman edenlere, iki topluluktan hangisinin mevki ve makamı daha iyi, meclis ve topluluğu daha güzeldir dediler. Onlardan önce de eşya ve görünüş bakımından daha güzel olan nice nesiller helak ettik. De ki, kim sapıklıktaysa, çok merhametli olan Allah ona mühlet versin. Nihayet, kendilerine vaat olunan şeyi, ya azabı veya kıyameti gördükleri zaman, mevki ve makamı daha kötü ve askeri daha zayıf olanın kim olduğunu öğreneceklerdir. Allah doğru yolda gidenlerin hidayetini artırır. Sürekli kalan iyi işler Rabbinin nezdinde hem mükafat bakımından daha hayırlı hem de akıbetçe daha iyidir. Ayetlerimizi inkar eden ve Muhakkak surette bana mal ve evlat verilecek diyen adamı gördün mü? O gaybı mı bildi yoksa Allah'ın katından bir söz mü aldı? Kesinlikle hayır. Biz onun söylediğini yazacağız ve azabını uzattıkça uzatacağız. Onun dediğine biz varis oluruz. Kendisi de bize yapayalnız gelir. Onlar kendilerine bir itibar ve kuvvet olsun diye Allah'tan başka tanrılar edindiler. Hayır, hayır, onların ibadetlerini tanımayacaklar ve onlara hasım olacaklar. Görmedin mi biz kafirlerin üzerine kendilerini iyice isyankarlığa sevk eden şeytanları gönderdik. Öyleyse onlar hakkında acele etme. Biz onlar için teker teker sayıyoruz. Takva sahiplerini heyet halinde çok merhametli olan Allah'ın huzurunda topladığımız günahkarları da susuz olarak cehenneme sürdüğümüz gün, Rahman nezdinde söz ve izin alandan başkalarının şefaate güçleri yetmeyecektir. Rahman çocuk edindi dediler. Hakikaten siz pek çirkin bir şey ortaya attınız. Bundan dolayı neredeyse gökler çatlayacak, yer yarılacak, Dağlar yıkılıp düşecektir. Rahmana çocuk isnadında bulunmaları yüzünden. Halbuki çocuk edinmek Rahman'ın şanına yakışmaz. Göklerde ve yerde olan herkes istisnasız kul olarak Rahmana gelecektir. O bunların hepsini kuşatmış ve sayılarını tespit etmiştir. Bunların hepsi de kıyamet gününde onun huzuruna tek başına gelecektir. İman edip de iyi davranışlarda bulunanlara gelince onlar için çok merhametli olan Allah bir sevgi yaratacaktır. Biz Kur'an'ı sadece onunla Allah'tan sakınanları müjdeliyesin ve şiddetle karşı çıkan bir topluluğu uyarasın diye senin dilinle kolaylaştırdık. Biz onlardan önce nice nesilleri helak ettik. Sen onlardan herhangi birinden bir varlık emaresi hissediyor veya onlara ait cılız bir ses işitiyor musun?'